Arkadaşlar bakın şu anda kim oyunda? Not I'm, yani şu an sana burada. Ay, tabii ki de arkadaşlık ekledim hemen. Arkadaşlar 16 Robux'um var ama onun bir kıyafetinden almak istiyorum. Ya sana ne kadar? Ya çok fazla. Arkadaşlar bakın şöyle yazınca çıkıyor. Hepsi küçük harf. Not I am sana. Ara. Arkadaşlar burada. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada şu an oyunda Roblox'ta ama hangi oyunda olduğunu bilmiyorum. Bakayım Moody ile de arkadaş olması lazım. Bakalım. Moody, Moody. Moody. Of. Ya nerede? Moody. Ah! Şu. Moody Unicorn Twin. Oha. Join Group Unicorn Twins. Şey ne? Add friend. Durun. Mesaj yazmak istiyorum. Oha. Arkadaşlar gruplara nereden giriliyor? Aha. Hemen buna. Tamam. Gruptayım. Ha, arkadaşlar durun şunu yapacağım değil mi? Arkadaşlar.
Yap şunu. Arkadaşlar. Oha. Çok heyecanlıyım. Tamam, artık gruptayım. Dur. Notiam. Notiam. Sana. Hala online ama bir oyunda değil. Şöyle. Hemen grubuna join olalım. Bir dakika, pardon. Arkadaşlar şu an Roblox'taki şeyleri unuttum. Store'a da gireceğim. Ya arkadaşlar 16 Robux'um var ama güzel maske aldım. O yüzden 16 Robux'um kaldı. Yine bak hadi. Of. Arkadaşlar bir de Adopt Me'ye giriyormuş. Var ya, mutluluktan altıma yaparım. <laughs> Neyse. Şimdi Sparking Love. Hadi açıl. Unicorn'la. Arkadaşlar bakın, yanlış anlamayın ama yakışmazsa almayacağım. Ah yani. Bilmiyorum. Çok No Time Sana'nın tarzında değilim ama olsun. Not iyam. Notiam sana. Oha. Arkadaşlar bir dakika, ben bir donduracağım videoyu. Gelirse artık gelir. Gelmezse bilemiyorum. Yani bir oyuna girerse size haber vereceğim arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar ben mi bayağıdır bekliyorum yoksa heyecanlandığım için zaman mı hiç geçmiyor? Hiçbir fikrim yok. Ama hala bir yerde değil. Arkadaşlık gönderdim tabii ki de.
Of. Sanna lütfen kabul et beni. Lütfen arkadaşlık isteğimi kabul et. Sanna. Ya çok seviyorum seni. Evet arkadaşlar, artık Sanna ben olacağım. Şimdi izliyorum. İzleyin. Arkadaşlar ya çok heyecanlıyım. Of. Arkadaşlar şu an mükemmel bir şekilde açılmıyor. Evet artık Sanna benim. Muhahaha. Ha, Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar ya çok seviyorum Sanna'yı gerçekten, tamam. Sanna geri dönsün, gerçek Sanna. Ya hiç mi? Of Sanna, hiç mi girmeyeceksin? Hiç mi girmeyeceksin? Arkadaşlar ben follow değil. Ah, ah. Unfollow değil. Oh. Tamam, takipteyim. Of. Gerçekten korkuyorum. Gruba joinlendim, takipteyim. Arkadaşlar hala açılmadı. Bu arada ya gerçek not I'm Sanna yazıyor yani gerçek, bakın gerçek. Bildiğin kız o işte burada. Şu an oyunda hatta arkadaşlık isteğimi attığım görüyor. Çok seviyorum onu arkadaşlar. Benim iki tane kanalım var. Şimdi çektiğim kanalım işte şeyin adı nedir? Oyuncunun günlüğü. Benim bir tane daha kanalım var. Ya Gece Yağmur TR diye. Onda No Time Sanna'ya aboneyim. Kapat. Ay video izliyordum. Ay. Ana sayfaya. Ha tamam, şu an abone olduğum şeydeyim. Abonelikler. Bakın şuradan göstereceğim. Bir dakika, nerede o? Aha. Arkadaşlar. Burada işte. Aboneyim. Şimdi öbür kanalımdan da abone olacağım. Şu an yapacağım kanaldan. Hesap değiştirdi.
Heh, tamam. Şimdi hemen şuradan Ian sana I'm sana abone ol. Bildirimleri aç. Yaptım. Arkadaşlar. Tamam, tekrar Roblox'a giriyorum. Of arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Her neyse, sanırım bu olmayacak. Yine videoyu donduruyorum. Arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Ben bir dakika. <laughs> Kankamdan öğrendim de gruba girdim. Sen de gir dedim. Gruba nasıl giriyoruz demiş. Şimdi açıklayacağım da onu. Şey adı nedir? Ha, ben bayağı bir 20 dakikadır bekliyorum. 10 dakika önce videoyu kapattım. Hala girmedi yani, şu an oyunda olsa işte şurada oyununa gir çıkardı. Herhalde olmayacak arkadaşlar. Yine bir gün görürsem tabii ki de size videoyu çekeceğim. Size haber vereceğim. Ama şu an olmuyor yani. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.